Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek patiği yapımında sık kullanılan taban yapımını anlatmak istiyorum. Bakın, bu şık bebek patiğinin taban kısmının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bunun için yünüm ve 0 numara tığım var. Bebek patiğini 18 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 zincir çektikten sonra geriye dönüyorum. Bakın, ilkine değil ikinci zincirime batarak 2 sık iğne yapıyorum. Aynı zincirden 2 sık iğne yaptım. Devamındaki 9 zincirden her birine birer sık iğne yaparak 9 zincir sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devamında bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirim kaldı. 6 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk altısını 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ikili trabzandan sonraki son şu 7. zincirime 7 tane ikili trabzan, aynı zincirin içinden 7 tane ikinci ikili trabzan çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı zincirin içinden bakın 7 tane ikili trabzan çektik. Şimdi devam ediyorum. Yine 6 tane her bir zincirden birer tane olmak üzere 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu yaparken şu başlangıç ipimi de birlikte götürüyorum. Bakın ilk zincire battım. İpim de burada, onu da gizliyorum. Bir ikili trabzan. Şöyle tutalım. İkinci ikili trabzan. Üçüncü ikili trabzan. 4, 5 ve 6. ikili trabzanı yaptım. Karşılıklı 6 tane ikili trabzanım oldu. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7 tane de burun. Bakın burun kısmım oluştu. Devam ediyorum. Devamında 9 tane sık iğne. Karşı tarafta yaptığımızın aynı işlemini yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başladığımız kısma geldik. Bakın 2 sık iğne almıştık. Tekrar aynı zincirin içinden 2 sık iğne çekiyorum. Bakın 1, 2. Yani başlangıçta 2 sık iğne, 2 de şimdi 4 tane sık iğne oldu. Şimdi şuraya batırarak, karşıdaki ilk zincirime batırarak Şöyle çekerek sıramı tamamladım. Topuk kısmında aynı zincirden 4 tane sık iğne batarak, burun kısmında da 7 tane batarak yuvarlaklarımı oluşturdum. Arada sık iğne 9 sık iğne, 6 ikili trabzan, 7 ikili trabzan burunda, 6 ikili trabzan, 9 sık iğne ve topuk kısmında da 4 sık iğnemiz var. Şimdi ikinci sıraya başlarken ikinci sıramız ikili trabzandan oluşacak. 3 zincir çekiyorum. Bakın 3 zincir. Aynı 3 zinciri çektim kısmı aynı yere batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Böylece bu ilmeğin içinden 2 ikili trabzan çıkarmış oldum. Yanındakine tekli ikili trabzan, onun yanındaki zincire 2 tane ikili trabzan. Dönüşü tekrar söyleyelim. 3 zincir çektik. Şişimizi, tığımıza, ipimizi doladık. Aynı yere battık, bir ikili trabzan. Yanındaki zincirden bir tekli trabzan, onun devamındakinden bir ikili trabzan. Devam ediyorum burun kısmına, yani şu 7 tane ikili trabzana gelene kadar her bir zincirden birer ikili trabzan alarak devam ediyorum. Çok kolay ve çok güzel bir taban oluşacak. Buradaki mantık burun kısmı daha geniş, topuk kısmının daha dar olması. Her bir zincirden birer ikili trabzan aldım. Nereye kadar? Bakın şu burun kısımdaki 7 tane ikili trabzana kadar. Şimdi buraya geldim. Burada her bir trabzandan 2 kere batarak ikili trabzan yapıyorum. Bakın her bir zincire burun kısmındaki 7 tane ikili trabzanın her birinden birer ikişer tane ikili trabzan alıyorum. Yani toplam burun kısmında 7 tane ikili trabzanımdan 14 tane ikili trabzan yapıyorum. Her birine iki kere batarak ikişerli ikili trabzan yapıyorum. Evet, sayalım. Şuradan başlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 14. Şimdi devam ediyorum. Yine her bir zincirden bir tane ikili trabzan örerek topuk kısmına kadar devam ediyorum. Şimdi bakın her bir zincirden topuk kısmına kadar birer tekli trabzan yaptım. Başlangıç yerime 3 zincir kala durdum. Bakın şu çektiğim 3 zincirin temeli, tabanı burada. Bunu saymayarak bakın 1, 2, 3 zincir kala durdum. Şimdi neden durdum? Burada 2, 1, 2 yaparak başlamıştık. Şimdi tekrar ilkinde 2 ikili trabzan ilk zincirden, ikinci zincirimden bir tane ikili trabzan ve bu üçüncü zincirime de iki tane ikili trabzan örerek sıramı tamamladım. Şimdi karşı tarafa geçtim. Şuraya batarak sıramı tamamladım. Son sıraya başlarken üçüncü sıramız son sıramız. Yine 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batarak bir ikili trabzan yaptım. Bu zincirden iki tane ikili trabzan oluşturmuş oldum. Doladım. Yanındaki zincirden bir tek ikili trabzan. Hemen onun yanındaki üçüncü zincirden iki tane yine ikili trabzan örüyorum. Aynı şekilde biraz önce yaptığımız gibi. 2, 1, 2. Ve devam ediyorum. Tekli trabzanla örneğime devam ediyorum. Nereye kadar tekli trabzan öreceğim? Şuradaki ilk ikili trabzan yaptığımız kısma kadar. Bakıyoruz arkadaşlar, ilk ikili trabzanımız burada, şurada. Bir tane daha tekli yapıyorum. Ve geldik ikili trabzanlarımıza. Şimdi ilk ikili trabzanımın burun kısmında başladığı kısmı yine çift ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Bir ikili, yanındakine tek ikili trabzan. Bir ikili, bir tek ikili trabzan. Bir ikili, bir tek ve burun kısmına yine bir ikili ikili trabzan. Bakın tam burnun kısmına geldik. Emin olmak için bakın şöyle sayarsanız 2, 4, 6, 7'de bitmesi gerekiyor. Yani ne yaptık? İlk ikili trabzanımdan başlayarak 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şimdi bunun yanındakini tam ortadayız. Dönüşü tekrar tam tersi. Çift ikili trabzan yapıyorum. Yani ne olmuş oluyor? Burun kısmında iki tane yan yana ikili trabzanım oldu. Bir sonraki zincire tek ikili trabzan, onun yanındakine iki tane ikili trabzan, hemen yanındakine tek ikili trabzan, onun yanındakine yine iki tane ikili trabzan, Tek ikili trabzan ve onun yanındakine 2 tane ikili trabzan yaparak artırma işlemimizi tamamladık. Şimdi arkadaşlar hata olmaması için şu ilk başladığımız ikili trabzandan itibaren sayıyorum. Bakın şuradan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Yani 22 tane olması gerekiyor. Saydık ve devam ediyoruz. Nereye kadar? Şu topuk kısmında 1, 2, 3 zincir kalana kadar her bir zincire tek ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Şimdi buradaki işlemi tekrar anlatalım. Bakın şu üçlü zincirimizi, başlangıçtaki çektiğimiz üçlü zincirin tabanını saymadan 1, 2, 3. Yani şuradan itibaren 1, 2, 3 tane kaldığında ilkine 2 tane ikili trabzan, ikincisine tekli ikili trabzan, üçüncüsüne yine 2 tane ikili trabzan yaparak patik tabanımızı tamamladık. Karşı tarafa battım, çıkardım ve tabanım hazır. Çok kolay bir patik tabanı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bebe patiklerin yapımında kullanılan taban nasıl yapılır, taban yapımını anlatmaya çalıştım. Bundan sonraki yapacağımız tüm erkek bebek ve kız bebek patiklerimizde bu tabanı kullanacağız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğendim butonuna tıklamayı unutmayınız. Hepinize iyi günler.